Bir zanaatkarın zamanla büyük bir sanayi kuruluşunun patronu haline gelmesi, bir kuruma memur olarak başlamış bir kişinin zamanla kurumun yöneticisi, kurumun yöneticisi durumuna gelmesi, konumuna gelmesi, bir köylü çocuğunun okuyarak profesör unvanı kazanması. Bu açıklamalarda aşağıdaki kavramlardan hangisi örneklendirilmiştir? Yatay hareketlilik, sosyal değişme, anahtar statü, sosyalleşme, dikey hareketlilik. Evet arkadaşlar, yatay hareketlilik aynı işi başka yerde yapma. Yani köyce, köyde işçiydin, şehirde işçisin, yine işçisin, değişmez. Ortaokulda öğrenciydin, lisede öğrencisin, Anadolu Lisesi'ne gittin yine öğrencisin, Fen Lisesi'ne gittin yine öğrencisin. Prestij artar ama yine öğrencisin. Bu yatay hareketlilik. Aynı alanda devam etmesi. Ama yukarıdakilere bakıyoruz. Bir zanaatkar zamanla sanayi iş kuruluşunun patron haline gelmiş. Yani statü. Evet, statü değişiyorsa dikey hareketliliktir. Statü değişmiyorsa yatay hareketliliktir. Statü değişmiş. Ne var? Dikey hareketlilik var. Memurun kuruma yönetici olması, köyde okuyan çocuğun profesör unvanı alması, yani öğrencilikten çıkmış profesör unvanı alması, statü değiştiği için dikey hareketliliktir. Statü değişmiyorsa işçi yine işçi, memur yine memur. İşte diyelim ki bir küçük bir ilçede memurdu. İstanbul'da, Beşiktaş'ta memur. Yine memur. Değişmedi. Ha burada şu var. Prestij arttı İstanbul'da. Yani bir küçük ilçe değil, İstanbul'da. Evet, vali, Şırnak valisi, İstanbul valisi. İkisi de statü vali. Prestijdir İstanbul valisi olmak veya Şırnak valisi olmak. Ya zaten sosyal değişme ve anahtar statü neydi? Kişi bir aynı grup içerisinde ve aynı toplum içerisinde değişik statülere sahiptir. İşte validir, evde babadır, sendikada üyedir, oyun arkadaşları içerisinde o oyun grubunun bir oyuncusudur, ferdir. Bunlar içerisinde o öne çıkan valilik statüsü nedir? İşte anahtar statüdür. Sosyalleşme bireyin toplumu benimsemesi, her şeyle kabul etmesi, topluma uymasıdır. Cevabımız E seçeneği demiş. Hindistan Başbakanı ülkenin ekonomik kalkınmasından eşit şekilde yararlanabilmeleri için aşağı kastları ve azınlıklara karşı ayrımcılıkla mücadele edilmesi gerektiğini söyledi. Hükümetin, hükümetin parlamentodan geçirdiği yasaya göre Hindistan'ın en iyi meslek okullarında aşağı kastlardan ve ayrımcılığa uğrayan azınlıklardan öğrencilere kontenjan ayrılacak.
Bu uygulama Hindistan'ın aşağıdakilerden hangisiyle mücadele ettiğinin göstergesidir? Hep aşağı tabaka, yukarı tabaka. Bak aşağı kattakiler, üsttekiler. Evet, Hindistan'da kapalı bir sınıf tabakalaşmasının olduğunu gösterir. Ve kanunla ancak sen ne yapabiliyorsun? Bir okulda okuyabiliyorsun veya bir yerde memur olabiliyorsun. Yani hükümet karar veriyor buna. Yoksa sen kendin başarınla, kendi çabanla bir sınıftan başka bir sınıfa geçemiyorsun. Evet, bu da Hindistan'da kapalı sınıf tabakalaşmasının olduğunu gösterir. İnsanoğlu yerleşik hayata geçişle birlikte tüketeceğinden daha fazla ürün elde etmeye başladı. Böylelikle temel ihtiyaçlarını giderdikten sonra zanaat ve ticaret alanlarında faaliyet gösterme gerekliliği kentlerin oluşumunu sağladı. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin kentlerin oluşumunda etkili olduğu söylenebilir? Köyden kente göçün hızlanması? Hayır. Nüfusun artması ve köyde kaynakların azalması? Hayır. Üretim tüketim dengesinin pazar hayatını zorunlu kılması. Zaten yukarıda da tüketim az ama tükettiğinden daha fazlasını üretiyor insanoğlu. Bunun için de pazar hayatı ortaya çıkıyor. Çalışan kişi sayısının ekonomik yatırımları etkilemesi, temel üretim faaliyetlerinin tarıma dayanması. Bunlara ulaşamayız. Yukarıdaki paragraftan şu var. Üretim, tüketim dengesini şehirler kalabalıklaşınca insanlar çalışmanın dışında üretim, yani kendisi gıda maddesi üretemeyince ne yapıyor? Bunu köylüler oraya götürerekten oradaki pazar dengesini ne yapıyor? Koruyorlar. Zorunlu olarak pazarlarda oluşuyor. Bunu da ticarete başlıyor. Cevabımız C seçeneği. Toplumun omurgasını oluşturan kurumsal ilişkileri sürdüren sonuçta o toplumdaki bireylerdir. Dolayısıyla toplumsal yapı analizleri için kurumsal yapıyla birlikte bir toplumun nüfus yapısını, yani nüfus büyüklüğünü, bir ülkede yaşayan insan sayısı, nüfus bileşimini, doğum ve ölüm oranlarını ve nüfusun dağılımını, yani göç hareketlerini bilmek gerekir. Bu parçada toplumsal yapının hangi yönünün bilinmesi gerektiği vurgulanmaktadır. Evet, nüfus dediğimiz zaman aklımıza gelecek kavram demografik, demografi. Evet, demografik yapı dediğimiz zaman da nüfus yapısı.
Kurumsal yapı, gelişmişlik düzeyi, düzen ve istikrar, norm ve statüler. Norm ve statüler neydi? Normlar, kurallar, statüler de kişinin kazanmış veya önceden var olmuş olduğu durumdur. Evet, yukarıdaki nüfus dediğimiz zaman demografik yapı, nüfus yapısı, eğitim düzeyi, her şey bunun içerisindedir. Nüfusun demografik yapısı. Yukarıda zaten açıklamış. Bütün bunlar nüfusla ilgili. Her toplumun kendine özgü bir yapısı vardır. Toplumsal yapı bireyler arası ilişkilerin ortaya çıkardığı grupların ve kurumların toplamından oluşan bir bütündür. Bu yapı içerisinde yer alan bazı kurum ve gruplar üzerinde aldıkları işlevleri yerine getiremez duruma gelirlerse toplumsal uyum bozulur. Toplumsal uyuma, uyumu bozan kurumlar yerine uyum sağlayıcı ve toplumun ihtiyacının, ihtiyaç duyduğu yeni kurumlar ortaya çıkacaktır. Bu parçada toplumsal yapı hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Evet, bir top, bir toplum içerisindeki kurumlar zamanla yerini başka bir kuruma devredebilir. Zamanla değişebilir veya kurum fonksiyonlarını yerine getirmiyorsa o gider, yerine yenisi gelir. Buna biz toplum arasında kurumsal değişme ile birlikte gelişme diyoruz. Zaten burada ne diyor? İhtiyaç duyduğu yeni kurumlar ortaya çıkar. Evet, seçeneklere bakalım. Düzen ve istikrar hakimdir. Sürekli bir düzensizlik hakimdir. Kendini oluşturan ögelerin toplum, toplamından fazla bir anlama sahiptir. Değişmeye ve yenilemeye açıktır. Evet, cevabımız burada. Toplumlar yapısında değişmeye ve gelişmeye açık. Her toplum kendine özgüdür ve toplumdan topluma değişir. Evet, bunlar doğrudur ama yukarıda bizim anlatılan şey toplum içerisindeki kurumların zamanla değiştiği veya kendini yenilediğinden bahsediyor. Cevabımız D seçeneği. Toplumsal yapı bir toplumdaki grupları, kurumları, örgütleri ve bireyler arasındaki ilişkileri dile getirir. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal yapının özelliklerine ters düşer? Toplumsal yapının hem fiziksel hem de kültürel yönü vardır. Evet, doğru. Şimdi yukarıdaki paragraf değil de genel olarak toplumsal yapı dediğimiz zaman veya kurum, grup dediğimiz zaman aklımıza, on zihnimizde onu bir toparlamamız lazım. Evet, bir fiziksel yapısı vardır, bir de kültürel yapısı vardır. Ögeler arasında karşılıklı ilişki içerisindedir kurumlar sosyal yapıda. Toplumsal yapı toplumlara göre farklılık gösterir. Her, her toplumun kendine göre bir yapısı vardır. Zaman içerisinde bazı kurumlar işlevlerini yerine getiremezlerse yerine yeni kurumlar ortaya çıkar.
Toplumsal yapı statiktir, değişime kapalıdır. Statik demek durağan, değişmez. O zaman diğerlerine zaten çelişti. Ne diyor? Farklılık gösterir. Karşılıklı ilişkiler vardır. İşlevini yerine getiremeyen kurumlar ortadan kalkar veya değişir. Kendini yenileyemezse o gider, yerine yeni bir kurum gelir. Ama toplumlar dinamik bir yapıya sahiptir. Her toplumda da bu değişir, zamanla değişir. Değişim süreci de farklıdır. Onun için değişmeye kapalı değildir. Toplumlar değişmeye açıktır. Bu Hindistan'daki kapalı kast sisteminde dahi mutlaka bir değişme vardır. Bu zamanla olur. Burada on yılda olursa orada yüz yılda olur ama mutlaka bir değişme vardır. Ve bu değişme de toplumlarda farklı zamanlarda görülür. Cevabımız E seçeneği. Kentlerin oluşumunda belirli koşullar rol oynamıştır. Aşağıdakilerden hangisi kentlerin oluşumunda diğerlerinden daha önce rol oynamıştır? Evet, kentlerin meydana gelmesinde ne vardır arkadaşlar? Nüfus artışından da önce üretim fazlalığı, yani insanlar yerleşik hayata geçince temel ihtiyaçların dışında da fazla şeyler üretmeye başladı. Bununla beraberle de ne, kentleşme ortaya çıktı. Evet, seçeneklere bakalım. Demokra- demokratik yönetim modeline geçilmesi, hayır. Endüstrileşmenin gelişmesi, üretimin tüketimden fazla olması. Evet, ne dedik? Fazla üretim. Kentlere göç oranının artması, zaten ondan demiyor, kentlerin oluşumundan bahsediyor. Kentlerde sosyal ve kültürel etkinliklerin artması. Cevabımız C seçeneği. Kentlerin oluşumundan bahsediyor. Zaten D ve E seçeneği kent kurulmuş, oradaki etkinliklerden, göçlerden bahsediyor. Kent göçünden bahsediyor veya sosyal kültürel etkinliklerden bahsediyor. Ama sorumuz diyor ki kentlerin oluşumunda hangisi etkili olmuştur? Cevabımız C seçeneği. İşin aslı şudur arkadaşlar. Yerleşik hayata geçmekle beraber zaten kentleşme de ortaya çıkmaya başladı. Denize uzak ve kurak olan yerleşim yerleri ya da ekvator çevresindeki yoğun yağmur nedeniyle tarım yapılamayan alanlarda yaşayan insanların ilişki biçimleri yoğun tarım yapılan yerlerde yaşayan toplumlara göre oldukça farklıdır. Bu parçada toplumsal yapıyı etkileyen hangi faktörden söz edilmektedir?
Yukarıda anlatılan şey nedir? Denize uzaklık veya yakınlık, kuraklık veya ekvator fazla yağış alan yer. Coğrafi özellik. Yani fiziksel şartlar, çevre şartları. Demografik ögeler diyor. Demografik dediğimiz zaman aklınıza nüfus gelsin. Toplumun nüfusu. Nüfusla ilgili her şey demografik ögeye girer. Coğrafi koşullar, kültürel temas, toplumsal değerler, teknolojik kullanımı demiş. Evet, cevabımız B seçeneği. Toplumsal yapıyı coğrafi şartlara göre etkilenmiş. Birey zamanla değişen gereksinimlerine uygun olarak birbirinden farklı gruplara üye olabilir. Çünkü hiçbir grup bireyin tüm gereksinimlerini karşılamaya yetmez. Bir grup üyelerinin ne kadar çok gereksinimini karşılıyorsa bireyin gruba üyeliği o oranda artar. Yani şimdi biz diyelim ki A grubundayız. Bu grup benim temel ihtiyaçlarımı gideriyorsa ben o zaman başka bir grup aramam zaten. Ha burada diyelim benim on tane ihtiyacım var. Bu dokuzunu karşılıyorsa birini karşılamak için ne yapıyorum? Ben başka bir gruba gidiyorum. Onun da üyesi oluyorum. Evet, buradaki gruba bağlılık nedir? Bizim işimiz, yani yoğunluk oranda hangisine aitse biz o gruba aitiz. Bu parçaya göre bireyin toplumsal gruba üyeliğinin devam etmesi aşağıdakilerin hangisine bağlıdır? Evet, günümüzde menfaate bağlı. Benim menfaatim varsa, o grup benim ihtiyaçlarımı gideriyorsa ve her türlü problemi çözüyorsa ben o gruba bağlıyım. Değilse o gruptan uzaklaşıyorum. Evet, grup üyelerinin temel ihtiyaçlarını ve gereksinimlerini gidermesiyle o gruba bağlılık artıyor. Eğer gidermiyorsa o gruptan uzaklaşıyoruz. Bireyin ihtiyaçlarını ve beklentilerini karşılamasına bağlıdır diyoruz. Cevabımız A seçeneği, zaten yukarıda son cümlede de zaten bunu söyledim. Durkheim bir toplumda nüfusun artmasıyla ortaya çıkan organik dayanışmayı vücudumuzun işlemesine benzetir. Vücudumuzda her bir organın ayrı ayrı görevleri vardır. Bununla birlikte görevlerini yaparken organlar birbirlerini tamamlar ve vücuda katkıda bulunarak ayakta kalmalarını sağlarlar. Bu parçaya dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir, bilgilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Evet, görünüşte ayrı ayrı olmalarına rağmen bir bütünün parçaları. Evet, toplum, Türk toplumu dediğimiz zaman farklı farklı gruplar olabilir, insanlar olabilir, farklı düşüncelerde insanlar olabilir ama ne yapıyorlar? Bir bütünü oluşturuyorlar. Aynı vücudumuzdaki. Mesela kalp diyelim, böbrek, işte ciğerler, hepsi farklı bir fonksiyon, farklı yapı olarak da farklı, fonksiyon olarak da farklı işler yapıyorlar. Ama bizim vücudumuzun ayakta kalmasını sağlıyorlar, görevlerini yerine getirerekten. Ya toplumda da memurlar dediğimiz zaman sadece bir tip memur yok. Her yerdeki memurlar var. Bunlar Kendi işlerini yaparak da ne yapıyorlar? Yönetimi, devletin yönetimini üstlenmiş oluyorlar. Aynı onun gibi toplumda herkesin farklı mesleklerde olması dolayısıyla olarak birbirlerine yardım etmelerini sağlıyor. Çünkü insanlar birbirine muhtaç. Çünkü sosyal varlık diğer insanlarla iletişim içerisinde birinin ihtiyacını diğeri yapıyor. Ben mesela öğretmenim ama benim kasabada ihtiyacım var, berbere de ihtiyacım var, manava da ihtiyacım var. Onların da bana ihtiyacı var. Görünüşte farklı işler yapmamıza rağmen birbirimize muhtacız ve toplum da bu şekilde ne yapıyor? Kendi düzenini sağlıyor. Cevabımız E seçeneği. Bir toplumda yaşayan insanların zenginliği, güce ve prestije, prestije ulaşma düzeylerindeki farklılıklar eşitsizlikleri ortaya çıkarmaktadır. Hemen her toplumda bu faktörler adil bir biçimde dağıtılmamaktadır. Kimi insanların daha zengin, kimilerinin daha fakir, kimilerinin daha saygın, kimilerinin daha güçlü olduğu görülür. Buna toplumsal tabakalaşma adı verilir. Buna göre toplumsal tabakalaşma aşağıdakilerden hangisiyle tanımlanabilir? Evet, bir güç, bir prestij, bir ne diyelim, kendini diğerlerine kabul ettirme duygusu var. Evet, güç ve prestije bağlı olarak ortaya çıkan bir şey var. İşte bu zenginlik olarak da ortaya çıkabilir, saygınlık olarak da ortaya çıkabilir. Evet, seçeneklere baktığımız zaman toplumun iktidar ve reji, prestij oluşturacak şekilde katmanlara ayrılması. İşte zenginler diyoruz, fakirler ve güçlüler, güçsüzler. İktidar sahibi olanlar güçlüler yani. Buna göre de ne yapıyor? Toplum bir tabakalaşmaya doğru gidiyor. Cevabımız D. Hindistan'daki kast sisteminde bir tabakadan diğer tabakaya geçiş kesinlikle yasaktır. Birey hangi tabakada ya da sınıfın içinde doğmuşsa o tabakanın üyesidir ve yaşamını orada sürdürüp bitirmek durumundadır. Buna göre kast sistemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Evet, bir tabakadan diğerine geçemiyorsa bu nedir? Kapalı tabakalaşma sistemidir. Tabakalar arası geçiş bazı kurallara bağlanmıştır. Hayır. Bu yarı tabakalaşmadadır. Yani kendini ben kabul ettirmeye bağlıdır. Yarı tabaka diyoruz biz. Doğumla kazanılan statüler arasında değişebilirler. Hayır. Sınıflar arası geçişler hukuki kurallara göre yapılmaktadır. Tabakalaşma ekonomik gelire göre belirlenmektedir. Kapalı toplumsal tabakalaşma sistemidir. Evet. Hindistan'daki şu andaki durum Bir tabakadan başka bir tabakaya geçememe. Çünkü hangi tabakada doğmuşsan o tabakada ölüyorsan geçiş yeri kesinlikle yasaksa bu kapalı tabakalaşmadır. Cevabımız E seçeneği.